Sayın Erdan Kılıç.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Kadına karşı şiddetin önlenmesi ve İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması için ayrımcılık ve şiddeti kınayın, suç olduğunu açıklayın. Kadına karşı şiddetin insan hakları ihlali olduğunu, ekonomik, politik, toplumsal tüm alanlarda kadınlarla erkekler arasında yüzyıllardır süren eşitsiz güç ilişkilerinden kaynaklandığını, sistematik olduğunda işkence ve insanlığa karşı suç oluşturduğunu kabul edin. Kadına karşı şiddet olgularıyla ilgili olarak yeterli sayıda ve ağırlıkla kadın olmak üzere meslek içi eğitimden geçirilmiş kolluk ve yargı üyesi görevlendirilmesini sağlayın. Sistemin performansını artırın ve denetleyin. Kültür, gelenek, din ve sözde namusun şiddet eylemlerine bahane olarak ileri sürülemeyeceğini, cinsiyetinden dolayı kimseye ayrımcılık yapılamayacağını rehber ilke olarak almalarını sağlayın.